Kimse kalkmasın. Tamam, kamerayı çekme. Çek. Otur.
Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçlarına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında iki Ağustos tarihinde günü İskenderun Savaş Mahallesi'nde bir kıraathaneye baskın yapıldı. Yapılan baskında beş şahsın kumar oynadığı tespit edilirken kırk dört bin dört yüz T L para ve iki yüz sekiz adet iskambil kağıdı ele geçirildi. Oyunu organize eden U E hakkında adli işlem uygulandı ve kumar oynayan beş şahsa kumar oynamaktan toplamda kırk altı bin iki yüz otuz beş T L idari para cezası uygulandı. Ayrıca iş yerinin ruhsatı olmadığı tespit edilerek gerekli idari işlemler yapıldı. Kumar masasında yakalanan bir şahsın kameraya çekme diyerek tepki gösterdiği anlarsa kameraya yansıdı.
Kimse kalkmasın. Tamam, kamerayı çekme. Çek. Otur. Masaya.